Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikli olarak Mentos deneylerimiz de burada bir Mentos. Burada bayağı karbonatları doldurduk. Karbonatımız var. Şimdi ilk deneyle öncelikle başlıyoruz. Anne, şimdi annem açıyor.
Evet, baş efendim.
Acaba kola içsem? Neyse sonra içeyim. Eyvah.
Yavaşça açıyorsun. Değil mi?
Aynen. Şimdi bunu şunun içine dolduracağız.
Şöyle yapalım mı?
Yok öyle yapma anne.
Böyle yapmayalım.
Tam tersi.
Tam tersi yapalım.
<laughs> Şimdi dolduruyoruz.
Tamam, şöyle gelsin.
İçine de birkaç tane top attık ki. Hani daha iyi olsun. Daha iyi görünsün diye.
Ben de açayım mı şunu?
Yok bunu sadece kolayla Mentos atacağız.
<laughs> Hayır. Tamam, deniyoruz. Denemesi güzel bir şey.
Ama var ya çok köpüklendi.
Gerçekten güzel bir şey. Tamam. Şimdi onu fazla asitlendirme.
Dur. Ha, iki kolayı karıştırdık. Gerçekten karıştırdık. Dur. Asitini götürmeyeyim. Annem öyle söylüyor.
Evet. Mentosumuz.
Problem değil. Şimdi anne karbonatı açtım.
Hı hı.
Annemle, anne şimdi ne yapacağımızı biliyorsun değil mi?
Vallahi ilk defa deneyeceğiz. Yani biz de herkes gibi ilk defa deneyeceğiz.
Mentosları alıyorum. Mentoslar elimde.
Öyle mi? Hepsini atsak mı?
Bak şöyle göstereyim.
Hepsini atalım mı?
Hepsini atalım ama dur. Ama hepsini atarsak bunlara kalmaz.
Vallahi hepsini atalım. O zaman yarısını atalım biraz daha.
Yarısını atalım, karbonatı basalım. Ama hepsini dökme, azıcık bir şey bırak.
Ama ne olacağını bilmiyoruz ama.
Şimdi döküyoruz. Ama döker dökmez kaçacağız.
Tamam. Kaçacakmışız.
<laughs> Yani şöyle biraz geriye gidebiliriz.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Başlasın mı görevimiz?
Başlasın.
Başlasın.
1, 2.
2. Ama anne dur. Nasıl yapalım? Önce o mu atsın ben? İkimiz aynı anda atıyoruz.
Sen at. Sen at.
Ay ikimiz aynı anda atıyoruz. Ben bunu bıraka bırakma sen de karbonatın yarısını dök.
Bir tane atabilir miyim?
<laughs> Hayır.
<laughs> Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Başla.
Anne gelsene.
1, 2.
Şu tarafa gel. Hazır mısın?
Ne olacağını inanın biz de bilmiyoruz. Hep beraber izleyeceğiz.
Biz de biraz korkuyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım. Ama karbonatın yarısını dök. Bak atar atmaz.
Ha, ben döküyor mu?
Aynı anda dökeceğiz beraber. Bir.
Tamam, hepsini değil mi?
Yarısını dökebilirsin. Sıkıntı yok.
Yarısını döküyorum, evet ya. 1, 2.
1, 3.
Aa, bizim kaçmamıza gerek yokmuş zaten.
Hiç gerek yok. Bu ne şimdi? <laughs> Annem de karbonat.
Ya ama ya ne güzel yapıyorlardı.
Halbuki biz toplar fışkırır diye umut etmiştik.
Aa, demek ki o mentozlar niye olmadı ben de anlamadım.
Acaba az bir mentos mu attık? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben de anlamadım.
Neyse. Geçelim. Şimdi ikinci deneyimiz bir balon.
Yalnız biz bunu denedik. İlk defa yapıyoruz.
<laughs>
Başarısız olduk.
Aa, hiç problem değil anne.
Ama olsun. Biz yılmayız. Yaparız.
Şimdi şunu açalım. Şunu arkadaşlar şunu bir hemen altı koyalım. Litrelik kola oldu. Şimdi anne şunu şunun içine doldurabilir miyiz?
Evet. Açıyor muyum?
Evet.
Dedim ya, ilk defa yaptığımız için böyle şeyler normal.
Şimdi bu şekilde balonun içine doldurmayı planlıyoruz da inşallah dolar. Dolar mı?
Dolar. Asıl değil dolar diye düşünüyorum.
Şimdi sen mentos atabilirsin bunun içine. Dur.
Tamam, onun içine mentos atıyoruz. Bunu atalım.
Ay. <laughs> Aa, havası gidiyor arkadaşlar.
Yo yo, havasını açacaksın. Ben biliyorum.
Dur. Bir saniye dur.
Hah, böyle olacak. Sanki ben profesyonelim. Ben çok mentoslu şeyler çekmişim.
Mentosçu. Aa, burada. Kız buna gidiyor. At. Mentos'u at. İki tane at peş peşe.
Ama boş olacak burası biraz.
At sen.
Ne?
At şimdi. İki.
Tamam, iki tane yeter bence. Ay,
Yani bir tane daha.
ay durun.
Ver <laughs>
Durun. Evet. Ne yapacağız şimdi?
bir dakika.
Evet.
Şimdi bakalım ne olacak. Görüyor musunuz? Kameraman arkadaş geriden kaçıyor.
İnanın valla ben de bilmiyorum. Yapılanları yaptık. Ve sonuçta iki tane mentos attık.
Sanırım az Mentos attık.
Her, yani çoğunun yaptığını yaptık.
Biraz fazla Mentos atabilirdik. Belki atabilirdik. Evet.
Allah Allah, ver bakayım.
Dur.
Bence var ya, karbonat çok güzel yapıyor.
Fail. Başarısız oldu yine.
Tamam, başarısız oldu.
Bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Hatta dur açalım. Dur bakayım patlayacak mı? <laughs> Patlamadı bile.
Evet, mentos deneyimiz başarılı oldu.
Patlamadı. <laughs> Evet.
İşte başarılı olmadı.
Şimdi bunun içine atalım. Ne dersin?
Ya yavrum bak, güzel adamlar fışkırtıyor, insanlar fışkırtıyor, biz niye yapamıyoruz?
Anne şunu açsana. Takma tırnak taktım. Açamıyorum.
Bu sefer var ya, karbonattan mı deneyelim, bundan mı? Bununla deneyelim.
Mentos deneyelim.
Tamam.
Mentos şekli de var ama hayret niye olmuyor? Dur şimdi.
Mentos değil mi bu? <laughs> Ama niçin izlediğimiz gibi olmuyor?
Evet. Olur. Dur şimdi.
Evet.
Atıyorum.
Tamam.
Aa, wow.
İlk defa başardık.
Bravo.
İlk defa başardık ve çok gururluyum.
<laughs>
Çok mutluyum. Önemli olan buydu.
Çok güzel oldu. Birazcık daha Mentos bırakalım içine.
Bak. Bence aslında bitti.
Bence bir tane daha. Dur bakayım atayım. Kızlar bir tane daha var.
Tamam.
Atıyorum.
At.
Bakın.
Bence aslında gitti diye düşünüyorum.
Asidi gitti. Evet, asidini aldı Mentos. Çok güzel kokuyor burada yalnız. Sarı aromalı limon mu desek?
Bu da tamam.
Şimdi. Anne peki bunu nasıl açacağız?
Şimdi bak hele. Aa, ben onu açacak getirmeyi unuttum.
Açacağım onu.
<laughs>
Peki bu bununla bu açar mı?
Onu o açmaz da.
Yok.
Aklıma bir şey geldi. Dur.
Hah, o kolaya bakalım.
Buna bu sefer mentos atmayacağım. Hayır.
Hayır, ona da Mentos atacağız.
Bence karbonat at.
İkisini aynı anda.
Karbonat at. Beni dinlesin sayın seyirciler, sevgili konuklar.
Ya.
Beni dinlesin.
Ayakkabılarına kadar geldi. Vallahi geldi. Görüyorsunuz her tarafım şıra oldu ya. Anne Mentos da bırak.
Bence bunu atıyorum. Dur. Ay yanlış yaptım.
Ya anne aç aç anne.
<laughs> Ya ama gerçekten daha iyi oldu.
Hakikaten oluyormuş.
Aa baksana Mentos şekeri var.
Vay be.
Wow, bu güzel oldu işte. Bu çok güzel oldu. Yani
Ya onu biz kapağına koyacaktık. Kapaktan sonra böyle yapacaktık. Daha güzel bir görüntü olacaktı.
sen çok az attın ama. Birazcık atsak olur mu bunu?
İkincisinde de istediğin kadar at artık.
Bakayım.
Asit çünkü gitti.
Yok, asidi gitmiş.
Evet.
Ama
Aklıma bir şey geldi.
biraz az.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Çok güzel bir şey geldi.
Dur, evet aynı anda yapacağız şimdi.
Bak, hayır ben bunu başka yapacağım. Ben bunu başka yapacağım.
Hayır. Dur. Ne?
Ben bunu başka yapacağım. Bir dakika.
Tamam, aynı anda bu kabarana kadar.
Tamam.
Hazır mısın?
Dur, öyle yap.
Anne at at.
Dur.
At. Kapat kapat.
Dur dur çekil. Heh. Ben bunu istiyordum işte. Bu daha bir güzel olacaktı.
Harika. <laughs> Anne içmek ister misin?
Şimdi ay, teşekkür ederim.
Mentos ama içilmez ki.
Evet çok güzel oldu. Ortam o kadar temiz oldu ki anlatılmaz.
Ortamı batırdık. Üstüm başım battı. Pantolonum gitti.
Şimdi var ya ne yapalım biliyor musun?
Şimdi ne yapalım? Onu nasıl açacağız?
Bunu açamayacağız. Açacağı maalesef yok.
Açacağı unutmuşuz. Ve ne oldu anne başka?
Başka işte hepsini yaptık, denedik elimizden geldiği kadar.
Evet. Aynen. Başka şeyleri de denemek isterdik ama olmadı. Neyse ya. O da güzel oldu. Eğlendik. Ellerimizin haline hele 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 hele.
<laughs> O zaman biz
O zaman şöyle yapalım. Biz bunun ikinci videosunu da çekelim, tamam mı? Ama siz beğenmeyi lütfen unutmayın ve abone olun.
ay evet ya, hep emek verdik ama
Gerçekten çok emek veriyoruz. Sizin desteklerinizi istiyoruz.
biz başaracağız.
Bize destek verin lütfen.
Biz başaracağız inşallah.
Biz başaracağız.
Evet.
İkinci slime videosu. İkinci slime videosunu da bu hafta içi sizlerle yükleyeceğiz, tamam mı? Bu hafta içi yüklüyoruz arkadaşlar.
Ama var ya güzel bir video olacak, emin olun.
Ama o slime o kadar böyle pufidik kocaman bir slime olacak ki bayılacaksınız ve bunun part 2'sini yapacağız, tamam mı?
İnşallah güzel bir video olacak. İnşallah, inşallah.
Size söz veriyoruz. Hadi bakalım inşallah.
O zaman görüşmek üzere.
Diğer videolarda hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>